Merhaba değerli takipçilerimiz, Marina Vize olarak sizler için şu anda Moldova'dayız. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, Moldova neden Türk vatandaşlarını geri çevirmektedir? Bu sorunun yanıtını aramak için Moldova'ya geldik. Arkamda gördüğünüz bina Moldova Parlamentosu ve şimdi buraya gelmemizi, nasıl geldiğimizi anlatmaya başlamadan önce Moldova hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Moldova Cumhuriyeti bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nden ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Moldova nüfusu yaklaşık iki buçuk milyondur. Resmi dili Romence olup para birimi olarak lei olarak kullanmaktadır. Moldova, Romanya ve Ukrayna arasında yer alan bir Ort-, e, Doğu Avrupa ülkesidir. E, evet, şimdi Moldova'ya nasıl geldik bununla ilgili e, konuşacağım. Sizin merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. E, Cuma günü yirmi beş Temmuz İstanbul'dan Kişinev'e uçakla Moldova'ya geldim. Şu anda ambulans geçiyor. Moldova'ya geldim. Moldova Havalimanı'nda, Kişinev Havalimanı'nda güler yüzle karşılandık. Herhangi bir soruya e, tutulmadan hemen işlemimiz kısa bir süre içerisinde yapılıp Moldova'ya girişimizi sağladık. Ve neden Türk vatandaşları Moldova'ya girişte sorun yaşıyor? Bu soruların cevaplarını hepsini vermeye çalışacağım. Çünkü çok sayıda kişi bize ulaşıyor, diyor ki Moldova'ya girişte sorun yaşadık, nasıl girebiliriz? Bu tarz sorular sormakta. Bunu Moldovalı yetkililerden edindiğimiz birkaç e, nedenden dolayı bazen geri çevrilmeler olmaktadır. Bunun e, başlıca nedenleri mülteci akınını engellemek açısından Moldova'nın uyguladığı e, bir e, dizi prosedürden dolayıdır. E, özellikle Türk vatandaşları ilk defa yurt dışına çıkan kişiler e, maalesef e, sorguya alınabiliyor, sorular sorulabiliyor. E, buraya dikkat, gelecek kişilerin dikkat etmesi gereken konuları en başında pasaport süresi. Pasaport süresi mutlaka beş yıl veya on yıl olması iyidir. altı ay veya daha e, kısa pasaport süresi olanlar sorun yaşamaktadır. E, ayrıca Moldova'ya gelen kişiler mutlaka bileti gidiş dönüş olmalı. Eğer dönüş bileti yoksa büyük sıkıntı yaşamakta ve geri gönderilmesine neden olmaktadır. E, ve bir diğer konuysa otel rezervasyonu, ödenmiş otel rezervasyonu veya varsa Moldova'da birisine kalacaksa bu kişinin o havalimanında karşılarsa karşılaması kendisi için iyi olacaktır. Sorunsuz giriş yapabileceğini düşünmekteyiz.
E, ve bir diğer konu, Moldova'ya seyahat edecek kişiler mutlaka giyim ve kuşamlarına önem vermeleri gerekmektedir. E, temiz giyinimli, e, saç sakal birbirine karışmış olmamalı. E, çünkü aksi takdirde potansiyel mülteci olarak görülmekte ve geri gönderilmelerine neden olmaktadır. Bunları dikkat ederseniz sorunsuz e, Moldova'ya giriş yapabileceği, yapabileceğinizi düşünüyorum. E, aynı zamanda e, sadece havalimanında mı problem oluyor yoksa karayollarıyla girişlerde de problem oluyor mu? Bunun da testini yaptım. Moldova'ya giriş yaptıktan sonra minibüsle Romanya'ya seyahat ettim ve tekrardan Romanya'dan karayoluyla Romanya'ya giriş, Moldova'ya giriş yaptım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ee, ben sıkıntı yaşamadımsa sizin, sizlerin de sıkıntı yaşamayacağınız anlamına kesinlikle gelmez. Lütfen e, bu dedik söylediklerimi dikkatle e, dikkatli bir şekilde yaparsanız sorunsuz giriş yapabileceğinizi, yapacağınızı düşünmekteyim. E, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.